Evlenmesek ben gezmem müzikle değil. Baştan içmişsin en değil. Hep yamuldun ilk turda be yavşak. Çektim Lacoste'dan beyaz eşofman. Replika dostlar hepsi fotoğraf. Bıktım hatundan her yer motorlan. Üç gün takılsın delirir gel orada. Sorun kafamda olay kanımda. Sabıkalılar aynen yanımda. Sekmez her gece alkol elimde. Kesin bir manyak banko benimle. Hayatınız şov sanırsın TikTok. Biri King Kong ya da Paris Hilton. Gelir gider paralar aynı pimpon. Bana billboard senin kıza dildo. Wow. Duman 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 refleks. Tomar tomar param cebim destek. Kural mural falan nedir bilmem. İşim işim ben. Kap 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 kafam kıyak içip sıçıp gezdim. Bagaj kapağı ve gin tonik şekli. Gece iki sihirli yaz belli hem de modelli. Yine maşallah seksen kilo taşaklar. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum. Bra papa anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. O sahte dostları bam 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 vurdum. Yine maşallah seksen kilo taşaklar. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum.